Merhaba Pilates severler. Bugün yine karın egzersizleriyle karşınızdayız. Sizden en çok istek alan egzersizlerden. Bugün yine topumuzu kullanıyoruz. Eğer ki topunuz yoksa bugün bu hareketleri topsuz da yapabilirsiniz. Topsuz yaptığınızda fark eden şey sadece biraz daha üst bacak da devreye girecek. Karına biraz daha yardım etmeye başlayacak. Dolayısıyla eğer topsuz yapıyorsanız biraz daha hareketlerin sayısını arttırarak yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi dik bir oturuşla başlıyoruz. Topu hemen kalçayla yerin arasına şöyle sıkıştırıyoruz. Böyle hafif bir üzerine doğru oturuyorum. Bakın önce başlangıç oturuşum tamamen dik. Kollar önde uzun, avuç içleri birbirine bakarken omuzları geriye aldım. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Derin bir nefes aldık. Nefes verirken dimdik bir sırtla kırk beş dereceye kadar gidiyorum. Göğüs yukarıda, duruşum uzun. Nefes alırken kalkıyorum. Nefes verirken dikleş. Bu hareket esnasında titreme hissedebilirsiniz ki bu aradığımız bir şey aslında. Dolayısıyla endişelenecek hiçbir şey yok. Aslında orada karın kaslarınızın oluşması için vücudun kendini tetiklemesi. Nefes aldık. İki tane daha. Nefes ver. Geriye geliyoruz. Nefes aldık. Tekrar ver nefes. Geriye. Ve nefes aldık. Harekete bir kademe ilerletiyoruz. Nefes ver. Geriye gel. Sırt dik. Kolları açtık iki yana. Göğüs hala açık. Duruş açık. Titreme artacak. Nefes alıp kalkıyoruz. Karın dışarıda. Bu hareket esnasında karnı gövde dışarı itmeye çalışır. İçeride tutmaya çalışıyoruz. Nefes alıp kalkıyorum. Ver nefes. Üç tane daha. Geriye geldik. Açtık kolları. Nefes aldık. İki tane daha. Nefes ver geriye ve kollar açık. Nefes aldık. Son kez. Ver nefes geriye. Açtık kolları ve nefes aldık. Hareketin son kademesi. Nefes ver önce geriye, sonra kollar yukarıda. Nefes alıp kalkıyoruz. Ver nefes geri ve kollar yukarı. Karnım içeride. Ve nefes alıyoruz. Kaldı iki sayımız ve yukarıya uzan. Nefes aldık. Son kez ver nefes geriye ve uzan ve nefes aldık. Öne kapandık. Omurgayı bir esnetiyoruz. Ve sırtı yuvarlayarak yavaşça kalktık. Bugünkü egzersizimiz karın içindi ve duruşunuzu desteklemek içindi. Hareketlerin sayısını arttırabilir ve biraz daha yavaşlatabilir. O titreşimleri daha fazla hissedebilirsiniz. Bir sonraki egzersizimizde görüşene dek hoşça kalın.